Selamlar arkadaşlar, ben ElfPio. Bugün tank öğretici video çekecektim. Çektim. Tigreal'in yeteneklerinden, amblemlerinden ve daha sonrasında eşyalarından bahsettim ve yetenek kombolarından da bahsettim ayrıca. Şimdi oynayış olarak hani koridor aşaması, daha sonrasında savaşlarda yani nasıl konumda olmanız gerektiğini onu anlatacağım. Şuradan biraz şeyi hızlayalım. Kule altına çıkalım. Her zaman ikinci yetenekle başlanır Tigreal'e bu arada. Sonra birinci yetenek açılır. Bunun sebebi ikinci yetenekle çalıda durup adamı, karşı rakibi kendi şeylerinize, takım arkadaşlarınıza doğru çekip daha sonrasında tabii ki etkisiz hale bırakıp daha sonrasında işte takım arkadaşlarınızla beraber o adamı kesmek yani kısacası. Şimdi ben karşıya öncelikle bakıyorum. Karşıda Nana var, Parsa var, Teriza var. İşte yani karşıda 3 tane büyücü var kısacası. Benim öncelikle ayakkabı olarak neyi almam lazım? Tabii ki dayanıklılık botlarını almam lazım. Bu arada harikasın. Bana bile gerek kalmadı. O kadar şey seri aldı ki. Şimdi şöyle Tigreal'le burada duracaksınız her zaman. Yani şu çalılarda durun. Yani çalılarda dururken bir yandan görüş vermiş oluyorsunuz kısacası. Şöyle bir olay daha var. ADC'niz yani hiper taşıyıcı, nişancınız veyahut da hiç nişancınızı korumadınız diyelim. İşte mid lane'de oynayan arkadaşınızı koruyorsunuz. Kimi korursanız koruyun, kimin yanında olursanız olun, hiç ayrılmayın o kişiden. Ve bu şekilde de tabii ki tanklığın en önemli yanlarından bir tanesi orman canavarlarını tanklamak. Yani yanınızdaki adama vurdurtmayacaksınız. Full siz tanklayacaksınız. Hemen bakın. Ultisini bozdum ikinci yeteneğimle bu arada. Bu arada Parsa'nın ultisini Tigreal çok rahat bir şekilde bozabiliyor. Yayını neden kapattım? Videodayım. Videodayım ondan.
Şimdi kısacası şöyle söyleyeyim. Yani şimdi bu kule yıkılmadan önce sizin duracağınız konum burası Tigreal'le. Çünkü niye burada durmanız lazım? Tigreal'le çalıların içerisinde durmanız gerektiren en önemli şey yani karşıdaki rakibin nereden geleceğini daha önceden bildirmeniz takım arkadaşınıza. Ve bir yandan da şöyle söyleyeyim, daha demin şimdi Terizla'yı nasıl öldürdük gördünüz. Sizin alabileceğiniz tek şey asisttir. Kill almayacaksınız hiçbir şekilde. Bütün killleri takım arkadaşlarınıza bırakacaksınız. Bak, minyon keserken örnek veriyorum. Minyon keserken ADC'niz, nişancınız. Bakın şimdi bize biraz ilerledik, koridor aşamasına ilerledik. Buradaki çalıyı bıraktım, buraya geldim. Neyden dolayı? Şuradaki görüşü almak için. Buradan gelenleri almak için. Önden gelen gelecek zaten normal bir şekilde. Burada kendimizi gösterdik. Göstermem lazım ki aşağıya hani 2-3 kişi gelip daha sonrasında ADC tekmiş, aman şöyleymiş böyleymiş deyip yani çullanmasınlar, rahat bir koridor aşaması geçirsin diye nişancı kısacası. Neyse sıçramızı attık, yani ışınlanımızı attık. Daha sonrasında ultimizi çok rahat bir şekilde bakın gördüğünüz gibi buna da ikinci yeteneğimizi attık. Ormanlara son vuruş yapmayın sakın. O da önemli. Gerçi maske alıyorsunuz ama yine de siz olun. Bakın şu anda mesela örnek veriyorum, kaplumbağa alıyor. Kaplumbağayı salın. Ya kaplumbağayı alacağım diye uğraşmayın sakın. Yani ormancınız alsın, ADC'niz alsın, büyücünüz alsın, kim alırsa alsın ama siz almayın. Çok önemli bunlar. Koridor ittirmede yardımcı olabilirsiniz. Birinci yeteneğinizi sürekli dürtebilirsiniz. Birinci yetenek sürekli bu şekilde atarak dürtebilirsiniz. Şimdi benim canım az ama ben kendime güveniyorum tabii ki. Ne yapacağımı biliyorum kısacası. Bakın adam, bak uzaklaştırdım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ADC'me vuramadılar. Tam üzerine doğru Balmond hareket ettiğinde ben W'mla uzaklaştırdım. Teşekkür etti. Ben de teşekkür edeyim Özgür kardeşimize. Bu arada Özgür ve Hülya ile beraber girdim. Hülya Cheng oynuyor. Özgür de tabii ki Granger yanımda. Hülya'nın bu arada şu anda yayına açık Nimo TV'de. Her zaman saat 9-9.30 gibi başlar. Gece 12 12'den sonrasına doğru da biter. VS turnuvaları vesaire olur. Yani katılmanız gerekiyor kısacası. Eğer isterseniz tabii ki o da. Yani çok zevkli bir yayını var. Ben misal örnek veriyorum. Çalışıyorum. Çalıştığım süreçler içerisinde hafta sonları dışında Hülya'yı izliyorum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Nimo TV'de Elif Hülya yazarsanız zaten direkt çıkıyor. Bakın misal örnek veriyorum. O önüme geçti de Nana ortadaki yeteneğini attığı süreç içerisinde sizin koşup o ortadaki yeteneği sizin almanız lazım, o hasarı, o küçültmeyi. Yani takımdaki ADC'nize hiçbir şekilde kitle kontrol gelmesin. Yani evet, 3 kişiyi tutturdum. Elimden geleni yaptım. Tanklayabildiğim kadar. Tabii 4-5 kişi vurdu ama sonuç itibariyle gördüğünüz gibi asistimizi de aldık. 16 kill'de toplam topuna yani 5 asist ve 1 tane kill'imiz var. Şu an bir kere öldük. Daha yeni öldük. Yani fitlemiyoruz kısacası. Yani tanksınız diye de sürekli ölmeniz gerekecek diye de bir olay yok. Temkinli oynayın. Ölmemeye çalışın. Daha sonrasında koruyacağınız arkadaşınızın yanından hiç ayrılmayın. Şu anda örnek veriyorum. Kulemiz gitti. Ben kuleyi tabii ki kule ittirmez, misal örnek veriyorum tanklar veyahut da destek oyuncular. Sadece hiper taşıyıcılar ittirir. Tanklar, destek oyuncular ise onların yanında sadece onları korumakla mükelleftir kısacası. Şimdi hemen gidiyorum. Antik zırhımı da aldım zaten. Karşıda dediğim gibi şey var. Büyücü var. Tabii ki Athena çıkacağım. Çok güzel Cenk'ten bir ulti. Hülya'dan. Boşa bir attığım bir ultim var. Bazen denk geliyor böyle şekilde ultiler. Neyden dolayı oluyor? İkinci yeteneğinizin attığınız süreç içerisinde bazen o menzilin içerisine çıkabiliyorlar. İşte sıçra atarak çıkabiliyorlar. İşte parça kuş olup da çıkabiliyor vesaire. Tutturamıyor olabilirsiniz ama önemli olan tek şey ne? Video bitmesin. Dur söyleyeyim. Video bitmesin. Oyun uzasın. Oyun az uzasın.
Hemen bitirmeye çalışmasınlar. Zaten eziyoruz. Bari çoktan videomuz biraz uzun tutalım. Onun dışında ben hemen şuradan Athena'yı alayım. Koridor ittirmekle uğraşmayacaksınız. Örnek veriyorum, şu anda ADC'miz ve 3 kişi burada. Ben buralarda şu köşelerde durup ADC'ye hem yakın hem de uzak durmamaya çalışacağım. Kısacası. Ben şuradan bir çıkayım. O an konuşamadım. Ne yaptığımı söyleyemedim ama orada elimden geleni yaptım. 2-3 kişiyi ultiledim. Hatta ultimi bir an bozdular. Bir daha ulti atmak zorunda kaldım. Bozulan süreç içerisinde. Onun dışında yani sürekli tanklayacaksınız. Her zaman önde duracaksınız. Yani yapacağınız tek iş bu. Sürekli önde durun. Önde durun derken hani şu anlamda önde durun değil yani. Aranızda baya bir mesafe olmasın takım arkadaşlarınızda. Hani takım arkadaşlarınız hem yakın, ya o mesafeyi koruyun. Hem yakın hem uzak. Yani hem rakibe yakın olacaksınız hem takım arkadaşlarınıza yakın olacaksınız. O ölçüyü tutturmanız lazım kısacası. Burası karıştı. Kötü bir ulti attım ama o da bana geliyorlardı, dalıyorlardı. Onun için attım. Harika. Neyse, güzel bir şey oldu. Ya kısacası nelerden bahsettim? Koridor aşamasındayken hangi çalılarda duracağınızdan bahsettim. Birinci yetenek ve ikinci yetenekle sürekli karşı tarafı dürtersiniz. Bunlardan bahsettim. Daha sonrasında örnek veriyorum, ADC'nizi karşı böyle karşı taraf böyle baskın oynayacaktır. O baskınlığı ADC'nizin üzerinden, yani nişancınızın üzerinden biraz rahatlatmak amaçlı da oynayabilirsiniz. Hani misal örnek veriyorum, karşının mavisinin hemen arkasında Balmond bizim Granger'a atlıyordu neredeyse üzerine ve kesecekti. İki kişilerdi. Orada ben araya girdim tabii ki. Elimden geleni yapmaya çalıştım gördüğünüz üzere. Ve daha sonrasında şu anda gördüğünüz gibi 2-2-12 gidiyorum. Tabii ki bütün koridorlara yetişebileceğimden değil. Çok güzel bir oyun aşaması geçirdik. Buradan tabii ki Özgür'e ve Hülya'ya teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şekilde oyunu domine ettiler.
Oyunu kazanmamızı sağladılar. Onun dışında şöyle söyleyebilirim. Karşı tarafta biraz pasif oynadı aslında. Yani şansımıza denk geldi böyle. Yani 3 kişi giriyoruz. Karşının da bir 3 kişi girmesi lazım. Takım girmesi lazım diye düşündük. Güzel bir şey olur diye. Hani böyle video çıkar diye düşündük ama olacağı bu kadardı. Granger elinden geleni yaptı. Cheng ortayı korudu. Yani ben de elimden geleni yapmaya çalıştım. Tabii ki ADC'mi korumaya çalıştım ve ADC'mi 15-2-11 oynattıracak kadar da yanında oldum sürekli. Ormanları siz tanklayacaksınız her zaman. Bunu unutmayın. Daha sonrasında son vuruşları ne olursa olsun, minyon bile olsa yanınızdaki takım arkadaşınıza bırakın. Asist alın, kill almayın, kill alacağım diye de uğraşmayın. Ölmemeye çalışın. En güzel tank bu şekilde oynanır. Bundan bir önceki tabii ki videomda da şeyden bahsetmiştim. Tigreal'le ilgili neler yapabileceğinizden bahsetmiştim. Yetenekleri olsun vesairesi, işte amblemde, eşya setiydi. Bunlardan sonra bir de oynamaya karar verdim. Şimdi böyle bu şekilde oynadık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeği geçen buradan arkadaşlarıma da Hülya ve Özgür'e de çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.